Aylin Yılmaz, kırk bir yaşında anne ve babasından miras kalan ve üç milyondan fazla değerlenen eczane zincirinin sahibi, İstanbul Üniversite Hastanesi'nde D yüz karayolunda arabasının Mercedes'inin tanık olmayan bir bölümde yoldan çıkarıldığı şüpheli bir trafik kazasından sonra derin komada yatıyordu. Ve kocası Kerem Yılmaz, otuz yedi yaşında, Aylin'in parasıyla evlendikten sonraki son beş yılda bir gün bile çalışmamış eski yatırım danışmanı. Yoğun bakım salonunun dışındaki koridorda kusursuz siyah takım içinde, yanında siyah şık elbise içinde Aylin'in yirmi sekiz yaşındaki sekreteri Elif Demir ile ikisi de sahte üzgün yüzlerle dururken doktorların Aylin'in gelecek yirmi dört saat içinde resmi olarak öleceğini söylediğini, bunun ardından üç milyon euroyu nasıl paylaşacaklarını fısıldayarak konuşuyorlardı. Hastanede ölümcül hastaları gönüllü olarak bakımıyla ilgilenen altmış beş yaşındaki hemşire Fatma'nın sessizce dua ettiği köşeden her şeyi gözlemlediğini, kimse bakmadığını düşündüklerinde yüzlerindeki neredeyse görünmez gülümsemeleri gördüğünü, Etiler'de birlikte alacakları daire, lüks arabalar, tatiller hakkındaki konuşmalarını duyduğunu fark etmeden ve sonunda doktor salondan çıktığında Yılmaz ailesi hemen gelin dediğinde Kerem ve Elif ölüm teyidini duymayı bekleyerek girdiler ama bunun yerine doktor sakin profesyonel sesle hasta Aylin Yılmaz beş dakika önce komadan uyandı ve kocasıyla konuşmak istiyor dedi ve yüzleri saniyenin kesirinde beklentiden mutlak şoka geçti. Bu hikaye için hazırsan yorumlarda hangi şehirden izlediğini yaz. Aylin Yılmaz iş dünyasında asla naif olmamıştı. Anne ve babasından miras kalan beş eczaneden, başka bir araba kazasında ölen Aylin'in dikkatinden kaçmayan şüpheli bir tesadüf, İstanbul ve çevre şehirlerde yirmi üç karlı eczaneye kadar eczane zincirini inşa etmişti. İnsanlar, sayılar ve birinin ne zaman yalan söylediğini anlama konusunda içgüdüsü vardı. Ama aşkta tamamen körü. Kerem Yılmaz hayatına altı yıl önce gelmişti. Yakışıklı, çekici, düşünceli. Küçük bir firma için yatırım danışmanı olarak çalışıyordu. Zengin değildi ama istikrarlı, çalışkan görünüyordu. O zamanlar otuz beş yaşında olan Aylin, erkeklerin başarısından korktuğu için başarısız olan önceki ilişkilerden sonra Kerem'e hızla aşık olmuştu. Bir yıl sonra evlenme teklif etti. Evlilik sözleşmesi olmadan kabul etti, daha sonra fark ettiği büyük bir hata.
Düğünden sonra Kerem yavaş yavaş değişmeye başladı. Kendi kariyerine daha az ilgiliydi. Aile yatırımlarını yönetmeye, yani Aylin'in parasına daha çok ilgiliydi. İki yılda işini tamamen bıraktı. Aylin'in işine yardım etmenin daha faydalı olabileceğini söyledi. Ama yardım etmedi. Sadece harcadı. Pahalı arabalar, tasarımcı kıyafetler, golf kulüpleri, tatiller. Aylin başta onu sevdiği, mutlu etmek istediği için izin verdi. Ama iş hesaplarında tutarsızlıklar fark etmeye başladığında küçük, sık açıklanamayan çekimler Kerem'le yüzleşti. İnkar etti. Sonra ısrar ettiğinde savunmaya geçti. Sonra kızgın, sonra suçlayıcı. Bana güvenmiyor musun? Hırsız olduğumu mu düşünüyorsun? Belki sürekli şüphelenen biriyle evli olmamalıyım. Aylin suçlamaları geri çekti. Kendini suçlu hissetti. Ama izlemeye devam etti. Ve altı ay önce kanıtı buldu. Kerem'in Elif Demir ile ilişkisi vardı. Aylin'in sekreteri, Aylin'in üç yıl önce şahsen işe aldığı, cömertçe ödediği, sadece çalışan değil arkadaş gibi davrandığı kadın. Keşif, masada kilidi açılmış bırakılan Kerem'in telefonunda tesadüfen görülen bir S M S ile geldi. Sadece benim olmanı bekleyemiyorum aşkım, seni hak etmiyor. Elif'ten. Aylin her ikisiyle yüzleşti. Kerem doğrudan yüzüne yalan söyledi, mesajın şaka olduğunu söyledi. Elif ağladı, yanlış yorumlandığını, sadece zararsız flört olduğunu söyledi. Aylin hiçbirine inanmadı. Ama somut kanıtı yoktu. Fotoğraf yok, kayıt yok, boşanmada sunacak hiçbir şey. Bu yüzden planladı. Özel dedektif tuttu. Her şüpheli harcamayı belgelemeye başladı. Sadakatsizlik ve mali dolandırıcılık için sağlam kanıtlarla boşanma talep etmeyi planladı. Ve sonra kaza. D yüz, Gebze'ye giden yol, akşam, Aylin bir iş toplantısından sonra tek başına araba kullanıyordu. Mercedes'i yeni, mükemmel bakımlı, teknik sorun yok, kamera olmayan, tanık olmayan bir bölgede aniden yoldan çıktı. Polis lastiklerde sabotaj izleri olduğunu söyledi ama kanıtlayamadılar. Aylin çarpışmayı atlattı ama ciddi kafa travması ile. Derin koma. Doktorlar yirmi dört saat verdi. Maksimum. Kerem sonraki saatlerde hastaneye geldi. Yıkılmış görünüyordu. Ağlıyordu ya da ağlama numarası yapıyordu. Bilinçsiz yatan Aylin bilemezdi, tüplere bağlı. Elif manevi destek için geldi. Aylin fikir belirtebilseydi utanmazlık ama açıkça kimse gizli metresin koca aldatan kocayı teselli etmeye gelmesini garip görmedi. Kimsenin bilmediği şey Aylin'in duyduğuydu. Gözlerini açamadı, hareket edemedi, konuşamadı. Ama zihni çalışıyordu. Her şeyi duydu, konuşmalar, planlar, açgözlülük.
Komadaki ilk gece Aylin salon dışındaki koridorda Kerem ve Elif'in konuştuğunu duydu. Kimsenin dinlemediğini düşünüyorlardı. Ölümcül yanlış hesaplama. Hastane sabah bir sularında neredeyse boştu. Sadece birkaç hemşire tur yapıyor. Sadece birkaç aile sevdikleriyle kalıyordu. Kerem ve Elif koridordaki plastik sandalyelerde oturuyorlardı. Sesler alçaktı ama komada ama bilinçli bir kadının kulakları için yeterince alçak değildi. Doktor maksimum yirmi dört saat diyor diye fısıldadı Kerem, tonu hiç üzgün değil. İyimser mi, neredeyse neşeli mi? Sonra özgürüz, sonunda özgür. Kesinlikle her şeyi senin adına bırakacağından emin misin diye sordu Elif. Sesi ölen arkadaşı için acı değil, soğuk mali hesaplama taşıyordu. Vasiyeti var mı? Karmaşık hale getirebilecek yasal bir belge? Tamamen kontrol ettim. Vasiyeti yok. Yıllarca bir tane yapmasını binlerce kez istedim ama erteledi, ölümü düşünemeyecek kadar genç olduğunu söyledi. İronik değil mi? Güldü. Kelimenin tam anlamıyla güldü. Türkiye'de yasal miras otomatik olarak kocaya gider. üç milyon euro Elif ve yılda beş yüz ila yedi yüz bin euro net kar getiren yirmi üç eczane. Olağanüstü zengin olacağız. Peki ailesi? Diye ısrar etti Elif. Mirası itiraz edebilecek akrabalar, yasal talepler? Kelimenin tam anlamıyla kimse yok, diye belirgin bir memnuniyetle cevapladı Kerem. Anne baba yirmi yıl önce şüpheli kazada öldü. Kabul ediyorum, benim yöntemim için ilham. Kardeş yok. Kanada'da üçüncü dereceden bir kuzeni var. Ayşe bir şey. on yıldır neredeyse Aylin ile konuşmadı bir düğündeki aptalca tartışmadan sonra. O kadın Aylin'in komada olduğunu bile bilmiyor. Yasal bir zorluğumuz olmayacak. Kesinlikle açığız. Uzun duraklama. Aylin felç olmuş ama bilinci mükemmel şekilde uyanık yatarak mutlak öfke hissetti. Anne babası. Kerem anne babasının ölümünden bahsediyordu. yirmi yıl sonra bile derinden yas tuttuğu, onu öldürme girişimi için ilham olarak canavar. Mutlak bir canavarla evlenmişti. Sonra Elif sesi daha alçak, neredeyse komplo kurar gibi. Sizce hiç bildi mi? Bizi, ilişkimizi? Kerem tekrar güldü. Aylin'in derisini felç durumunda bile ürpertiren bir ses. Belki şüpheleniyordu. Son aylarda şüpheliydi. Banka ekstrelerine takıntılı, nerede olduğumu kontrol ediyor, kimi aradığımı. Ama şimdi ne fark eder? Doktorlara göre yirmi dört saatten az bir süre içinde sorunumuz kalıcı olarak çözülmüş olacak. Ve Aylin'in kazanmak için o kadar çok çalıştığı her euroyu seninle bu kadar kolay harcamaktan özgürce keyfini çıkaracağım.
Aylin, kendisine uygulanan sorun çözüldü sözlerini duyduğunda, sevilen eş değil, insan değil, sadece elimine edilmesi gereken sorun, ruhunda bir şeyin kırıldığını hissetti. Duygusal acı neredeyse fizikseldi. Komatöz felç boyunca bile. Sevdiği, kalbini emanet ettiği, hayatını, servetini güvendiği bu adam onu sadece kendisiyle parası arasında basit bir engel olarak görüyordu. İkinci gün daha fazla suçlayıcı konuşma getirdi. Kerem saatlerce telefonda geçirdi. Başta dikkatli, sonra tıbbi personelin fark etmek veya önemsemek için çok meşgul olduğunu fark ettikçe giderek daha açık. Avukatları aradı, tam miras süreci hakkında sordu. Veraset ne kadar sürüyor, hangi belgeler gerekli, hesaplara hemen erişebilir miyim yoksa bekleme süresi var mı? Elif yanında oturarak tabletinde daireler arıyordu. Etiler'de modern bir şey istiyorum Kerem, Gazi Osman Paşa'da eski bir şey değil. Minimum üç yatak odası, iki tam banyo ve partiler için cömert teras olmalı. Arabaları Noel hediyelerini planlayan çocukların coşkusuyla tartıştılar. Benim için açıkça B M W yedi serisi, dedi Kerem. Ve sen, Cayenne, Macan hangisini tercih edersin? Cayenne, diye kararlıca cevapladı Elif. Siyah, bej iç mekan ile. Mükemmel, gelecek hafta sipariş edelim. Ve sonra ikinci günün öğleden sonrası kazanın böyle bir şey olmadığını hiçbir şüpheye yer bırakmadan doğrulayan konuşma. Biliyorsun, dedi Kerem, havadan bahsediyormuş gibi nonşalant bir şekilde, ne kadar iyi çalıştığından oldukça gurur duyuyorum. O tamirciye, İbrahim, hatırlıyor musun? Gazi Osman Paşa'daki garajı olan fren sabotajı için elli bin euro ödedim. Meblağ o zaman büyük görünüyordu ama şimdi ne miras alacağımızı bilerek her kuruşuna değdi. İş mükemmel şekilde yapıldı. Frenler planladığımız yerde başarısız oldu. D yüzde kamerasız o bölümde tanık yok, mükemmel. elli bin mi? Diye fısıldadı Elif. Nereden? Onun iş hesabından. Birkaç aydır haftalık küçük çekim. Fark etmedi. Şimdi kendi suikastçısını kendi parasıyla ödedi. Harika değil mi? Güldüler. Kelimenin tam anlamıyla Aylin'in parasını kendi katilini kiralamak için kullandıkları gerçeğine güldüler. Aylin zehirlenmiş zihninde yatarak bu konuşmayı kaydetti. Her kelime, her detay, kanıt. Mahkemede yeterince güçlü kanıt. Ama başka biri de fark ediyordu. Hemşire Fatma, yoğun bakımda gönüllü olan rahibe, ölümcül hastalarla ilgilenen, ailelerle dua eden, teselli sunan.
Genellikle köşelerde oturdu, sessiz, görünürde ibadette kaybolmuş ama her şeyi gözlemledi. Kimse bakmadığını düşündüklerinde yüzlerindeki gerçek ifadeleri gördü. Hızlı gülümsemeler, suç ortaklığı bakışlar, gerçek kederin tamamen yokluğu ve konuşma parçaları duydu. Hepsini değil, tam konuşmaları değil ama şüphelenmesi için yeterince mirasın ne kadar sürdüğü, daire Etiler'de, B M W ve Cayenne, her şeyi hak ettiğimiz, sonunda özgür. Üçüncü günün akşamı Kerem ve Elif geçici olarak bir şey yemek için ayrıldıklarında, gerçekte Bebek'teki pahalı restoranda şampanya ile önceden kutlamak için hemşire Fatma Aylin'in odasına girdi. Yatağın yanına oturdu, Aylin'in elini nazikçe tuttu. "Kızım," diye fısıldadı hemşire Fatma, "eğer beni duyuyorsan Allah'ın her şeyi gördüğünü bil. Onların günahı cezasız kalmayacak. Uyanmak için dua et, adalet için, onların kötülüğünü kanıtlamak için." Aylin duyarak ağlamak istedi. Birisi biliyordu, birisi gerçeği görüyordu. Aylin bunu duyduğunda dehşet hissetti. Kaza değildi, cinayet girişimiydi. Kendi kocası tarafından sipariş edilmiş. "elli bin mi?" diye fısıldadı Elif. "Nereden?" "Onun iş hesabından. Birkaç aydır haftalık küçük çekimler." Fark etmedi. Güldüler. Kelimenin tam anlamıyla Aylin'in parasını kendi suikastçısına ödedikleri için güldüler. Ama başka biri de fark etti. Hemşire Fatma, yoğun bakımda gönüllü olarak çalışan, ölümcül hastalarla ilgilenen, ailelerle dua eden, teselli sunan rahibe. Genellikle köşelerde oturdu. Sessiz, görünürde duada kaybolmuş. Ama her şeyi gözlemledi. Kimse bakmadığını düşündüklerinde yüzlerindeki gerçek ifadeleri gördü. Hızlı gülümsemeler, suç ortaklığı bakışlar, gerçek acının tamamen yokluğu ve konuşma parçaları duydu. Hepsini değil ama şüphelenmesi için yeterli. Üçüncü günün akşamı Kerem ve Elif geçici olarak bir şey yemek için ayrıldıklarında, gerçekte pahalı restoranda önceden kutlamak için hemşire Fatma Aylin'in odasına girdi. Yatağın yanına oturdu, Aylin'in elini nazikçe tuttu. "Kızım," diye fısıldadı hemşire Fatma, "eğer beni duyuyorsan Allah'ın her şeyi gördüğünü bil, günahları ceza
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Kalmayacak. Uyanış için dua et, adalet için, kötülüklerini kanıtlamak için. Aylin duyarak ağlamak istedi. Birisi biliyordu, birisi görüyordu. Dördüncü gün daha fazla utanmazlık getirdi. Kerem ve Elif koridora daire katalogları getirdiler, açıkça tartışarak yas iddialarını unutmuş ne alacakları hakkında. Etiler'deki bu daire dört milyon lira mükemmel, dedi Elif tableti göstererek. Üç yatak odası, iki banyo, elli metrekare teras. Biraz pahalı, diye gözlemledi Kerem. Başkalarına bakalım. Kerem, üç milyon euromuz olacak. Daire için dört milyon lira karşılayabiliriz. Ve arabalar, tatiller, her şey için hala yeterince kalacak. Haklısın, tamam, bu. Cenazeden sonra gelecek hafta alıyoruz. Peki düğün ne zaman yapmak istersin? Altı ay bekleriz, düzgün. Sonra Maldivler plajda tören, sadece ikimiz. Her detayı tartıştılar. Sevgililerle geleceği planlayan insanlar gibi değil, karı bölen iş ortakları gibi. Aylin tamamen nesneleştirildi, para kaynağına indirgendi. Beşinci gün doktor aileye Aylin'in şanslarının neredeyse sıfıra düştüğünü bildirdi. Beyin fonksiyonları minimal, muhtemelen uyanmayacak, yaşam desteğini kesmeyi düşünmelisiniz. Kerem ve Elif sahte üzgün yüzlerle dinlediler. Sonra Kerem sordu, ne kadar hızlı yapabiliriz? Doktor ani soruya şok olmuş cevapladı, beklemeli. Karınız. Anlıyorum ama acı çekmesini istemiyorum, şans yoksa. Yarın nihai değerlendirmeyle geri döneceğim. O gece Kerem ve Elif kutladılar. Kelimenin tam anlamıyla hemşire Fatma gece geç koridordan geçerken Kerem'in sessizlik için kiraladığı özel bekleme odasında ışıklar gördü. Aralık kapıdan şampanya, kadehler, öpüşmeler gördü. Artık şüphesi yoktu. Bunlar kötü insanlardı. Ve sonra altıncı günün sabahı mucize. Ya da daha doğrusu hayatta kalmak için savaşan vücut ve vazgeçmeyi reddeden zihnin sonucu. Aylin bilincin yavaş yavaş geri geldiğini hissetti. Mikromotor kontroller, hareket eden bir parmak, kırpan göz kapakları ve sonra sabah saat dokuzda gözler tamamen açılarak tavana bakıyor, hayatta olduğunu fark ediyor. Doktor rutin turunu yaptı, açık gözleri fark etti, refleksleri test etti. Aylin cevap verdi, zayıf ama net. Allah diye haykırdı doktor. Hasta uyanıyor, birisi aileyi çağırsın. Kerem ve Elif, yas için mükemmelleştirilmiş siyah takımlarında koridorda beklerken acilen çağrıldılar. Ölüm teyidini duymayı bekleyerek girdiler. Bunun yerine doktor sakin bir şekilde söyledi. Hasta Aylin Yılmaz on beş dakika önce komadan uyandı ve bilinçli. Tıbbi bir mucize. Zaman donmuş gibiydi. Kerem ve Elif felç, yüzlerinde mutlak şok. Aylin zayıf olmasına rağmen doğrudan onlara baktı.
Ve o gözlerde kafa karışıklığı veya onları görme sevinci görmediler. Bilgi gördüler. Biliyordu. Aylin hemen konuşmadı. Doktor iyileşmenin kademeli olacağını açıkladı. Ama Kerem sahte endişeli yüzle yatağa yaklaştığında, "Aşkım, iyi olduğun için çok mutluyum" dediğinde Aylin görünür şekilde geri çekildi. Doktor fark etti. Hasta kafası karışık olabilir, komadan sonra normal. Dinlenmesine izin verelim. Ama Aylin kafası karışık değildi. Tamamen aklı başındaydı. Ve Kerem ve Elif salonu terk etmeye zorlandığında hemen hemşire Fatma ile konuşmak istedi. Rahibe hızla geldi. Aylin sesi zayıf ama kararlı fısıldadı. Her şeyi duydum. Altı gün, her kelime, planları, sabotaj itirafı, her şey. Hemşire Fatma Aylin'in elini sıktı. Bir şeyin yanlış olduğunu biliyordum. Ne yapmak istiyorsun? Kerem'in bilmeden polisle iletişime geçmeme yardım et. Soruşturmaya ihtiyacım var ve avukat, acil. Hemşire Fatma hızlı hareket etti. Tanıdığı bir dedektifle gizlice iletişime geçti. Artık hastanede gönüllü olarak çalışan emekli polis. Durumu açıkladı, yetkilileri uyardı. Sonraki yirmi dört saat içinde Kerem ve Elif tıbbi personel önünde endişeli görünmeye çalışırken arka planda soruşturma başladı. Polis Aylin'in arabasını depodan inceledi. Fren sabotajının sadece şüphe değil, net kanıt buldu. Kerem'in banka işlemlerini de araştırdılar. Aylin hastane yatağından yasal tanık ile video kaydedilen ifade verdi. Her şeyi detaylandırdı. Komada duyulan konuşmalar, sabotaj için ödeme itirafı, parayı paylaşma planları. Mahkemede kabul edilebilir mi? Diye sordu Aylin hemşire Fatma'nın kilise topluluğundan arkadaşı, ceza hukuku uzmanı avukatı. Kesinlikle, diye onayladı avukat. Kurbanın tehditler hakkındaki ifadesi kanıttır. Arabadaki kanıtlanmış sabotaj ve şüpheli banka işlemleriyle birlikte cinayet girişimi ve dolandırıcılık için sağlam davamız var. Kerem ve Elif bundan hiçbir şey bilmiyorlardı. Oyunu sürdürdüler. Kerem her gün ziyaret etti, çiçek getirdi. İronik, onu öldürmeye çalıştığı göz önüne alındığında. Elif endişeli arkadaş olarak geldi. Utanmazlık neredeyse komikti. Ama Aylin bir şey fark etti. Daha az açıkça konuşuyorlardı. Uyanık olduğunun farkındaydılar. Komada bir şey duyup duymadığını bilmiyorlardı ama tedbirliydiler. Konuşmaları kodlu hale geldi. Konuştuğumuz o sorunu çözdük doğrudan. Ölmediği için daire siparişini iptal ettik yerine. Aylin kabul etti. Gerçekte olduğundan daha fazla zayıflık numarasını yaptı. Gelecek tartışmaya çalıştıklarında kafa karışıklığı numarası yaptı. Kurtulduklarını düşünmelerine izin verdi.
Kazadan on gün sonra Aylin yoğun bakımdan özel salona taşındı. Hızla iyileşiyordu. Doktorlar hız karşısında şaşkındı. Kerem ve Elif günlük ziyaret ediyordu, yalanı sürdürüyordu. Ve sonra on ikinci gün polis hareket etti. Kerem Aylin ile salondaydı. Yalnız eve döndüğünde planları tartışıyorlardı. İki polis girdiğinde. Kerem Yılmaz, dedi ilk polis. Evet, nitelikli cinayet girişimi ve dolandırıcılıktan tutuklusunuz. Sessiz kalma hakkınız var. Kerem'in yüzünden renk uçtu. Ne? Bu bir hata. Hiçbir şey yapmadım. Bayan Yılmaz'ın aracında sabotaj, sabotajdan şüpheli kişiye banka transferleri ve kurbanın ölümünü planlayan konuşmalar hakkında ifade kanıtımız var. Bizimle gelin. Kerem Aylin'e döndü, gözlerinde panik. Aylin, onlara söyle, bunu yapmadım, seni seviyorum. Aylin sesi zayıf ama net, sakin cevap verdi. Her şeyi duydum. Kerem, altı gün komada her kelimeyi duydum. Sabotaj için elli bin euro hakkında, Etiler'deki daire hakkında, üç milyonu bölmek hakkında, her şeyi. Kerem'in yüzü şok, farkındalık, sonra öfke geçti. Komada mı duydun? İmkansız. Minimal bilinç durumu diye açıkladı giren doktor. Nadir ama mümkün. Hasta duyuyordu ama tepki veremiyordu. Kerem kelepçeli dışarı götürüldü. Elif aynı gün ofiste tutuklandı. Nitelikli cinayet girişimi ve dolandırıcılıkta suç ortaklığı suçlamaları. Takip eden dava ulusal oldu. Medya kapsamlı kapsadı. Koca serveti için zengin karısını öldürmeye çalışıyor. Komada her şeyi duyuyor ve ifşa ediyor. Halk büyülendi, kanıtlar eziciydi. Arabadaki kanıtlanmış sabotaj. Sabıka kaydı olan tamirciye elli bin euro transferleri, kanıtlarla yüzleşen ceza indirimi için her şeyi itiraf etti. Aylin komadayken şampanyayla kutlama yapan Kerem ve Elif'i gösteren hastane güvenlik kayıtları. Aylin'in ifadesi. Kerem inkar etmeye çalıştı. Sonra haklı çıkarmaya, stresliydim, net düşünmüyordum. Sonra suçlamaya, beni değersiz hissettiriyordu. Hiçbiri işe yaramadı. Elif masumiyet numarası yapmaya çalıştı. Sabotaj hakkında bilmiyordum, sadece ilişkim vardı. Ama hemşire Fatma tarafından kaydedilen konuşmalar aksi yönde kanıt gösterdi. Karar kaçınılmazdı. Kerem, nitelikli cinayet girişimi ve dolandırıcılık için yirmi yıl. Elif, suç ortaklığı için on yıl. Her ikisi de Aylin'in hesaplarından çaldıkları her şeyi iade etmek zorunda. yüz binden fazla euro. Aylin sonraki ayları iyileşerek geçirdi. Fiziksel ve duygusal olarak. Fiziksel daha kolaydı. Vücudu kazadan önce güçlü, sağlıklıydı. Fizik tedavi, sürekli çalışma, kararlılık.
Duygusal daha zordu. İhanet, koca, çalışan arkadaş tarafından derinden acıtıyordu. Sadece onu öldürmeye çalışmakla kalmadılar. Neşeyle, hiç çekinmeden cesedi üzerinde gelecek planlayarak yaptılar. Ama terapi yardım etti. Ve hemşire Fatma, Rahibe Aylin'in hayatında kalıcı figür oldu. Sadece manevi destek olarak değil, arkadaş olarak. Başka kimse fark etmediğinde kötülüğü gören, başkaları sessiz kalırken hareket eden. "Neden yardım ettin?" diye sordu Aylin davadan bir ay sonra ikisi hastane bahçesinde otururken. Aylin hala iyileşmede ama mobil. "Çünkü Allah beni o an orada bir sebep için yerleştirdi" diye basitçe cevapladı hemşire Fatma. "Kötülüğü gördüm, görmezden gelemezdim." Kazadan altı ay sonra Aylin işe döndü. Başta kademeli, sonra tamamen. Eczaneler zarar görmemişti. Yokluğunda işi mükemmel yürüten iyi müdürler tutmuştu. Ama değişiklikler yaptı. Kimi işe aldığına daha dikkatli, güvenle daha tedbirli. Kerem ve Elif ayrı cezaevlerinde cezalarını çektiler. Kerem Aylin'e yazmaya çalıştı, af dileyen, Elif'e olan aşkın onu körleştirdiğini açıklayan mektuplar. Aylin asla cevap vermedi. Onu öldürmeye çalışan bir adama hiçbir şey borçlu değildi. Kazadan bir yıl sonra Aylin ofisinde oturdu, fotoğraflara bakarak aile değil artık yoktu ama iş, eczaneleri, ona bağımlı çalışanlar. Zengin biriyle evlenme şansıyla değil, çalışmayla inşa ettiği hayat. Hemşire Fatma haftalık ziyaret etti. Kan değil ama paylaşılan deneyimle kız kardeş oldular. "Onunla evlendiğine pişman mısın?" diye sordu hemşire Fatma böyle bir ziyarette. Aylin düşündü. "Naiflikten pişmanım ama evlilikten değil, bana değerli bir şey öğretti. İyiliğinin dikkatli olmazsan sömürülebileceğini, aşkın bazen kör ettiğini, güvenmek ama doğrulamak gerektiğini, zor kazanılan bilgelik, en iyi ders neredeyse sana hayatına mal olan" diye acı acı gülümsedi Aylin. Şimdi kazadan üç yıl sonra Aylin işi her zamankinden daha iyi yönetiyor. Asla yeniden evlenmedi. Korkudan değil, seçimden. İşe, kendine, başarıya dayalı miras inşa etmeye odaklandı. Kerem ve Elif hala hapiste. Önümüzdeki yıllarda çıkacaklar. Ama servete değil, Aylin'e de değil, seçimlerinin sonuçlarından başka hiçbir şeye. Ve her yıl kazanın yıl dönümünde Aylin hastaneye hemşire Fatma'yı ziyaret etmeye gider. Üzgün anma için değil, kutlamak için hayatta kalma, adalet ve bazen gözlemleyen ve hareket eden iyi insanlar olduğunda kötülüğün kazanmadığı gerçeği.
Bu hikaye kalbinize dokunduysa, beğeni bizim için çok şey ifade eder ve kötülük kazanmış gibi göründüğünde bile adaletin var olduğunu gösteren bu tür hikayeleri desteklemek istiyorsanız, YouTube'un süper teşekkür özelliği var. Bu tür anlatıların önemli olduğunu gösterebileceğiniz küçük bir jest. Sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Ece şimdi.